Bu maçı konuşmaya başlamadan önce geçen hafta o Nexus'a kadar ulaştığınız maçtaki düşüncelerine başlamak istiyorum.
O maçlarda aslında benim sonuçta akademiden geldim. Ya ilk maçlarım, TCL maçlarım. Açıkçası üstümde biraz heyecan vardı. Fakat yani rakiplerimin de yani o kadar üst seviye oynamadıklarını gördükten sonra bayağı iyi olabileceğimi düşündüm. Şöyle diyeyim o maç hakkında. O maç bence makro olarak verdiğimiz kararlar çok kötüydü. Çünkü kimse yani nasıl diyeyim, biraz oyun içi verdiğimiz kararlar kötüydü açıkçası. Çünkü cidden heyecanlıydık. Özellikle ben çok heyecanlıydım. O yüzden bilmiyorum yani ben bunun tamamen sebebini heyecana bağlıyorum. Çünkü mesela scrimlerde o kadar verdiğimiz kararlarda bir sıkıntı yok ama mesela official'da geçtiğimizde çok farklı olduğunu gördüm heyecandan dolayı. Scrimlerde mesela hiç heyecanlanmıyoruz. Çok da iyi takımlara karşı oynuyoruz. Mesela bunların hiçbiri olmuyor fakat official'a gelince biraz farklı oluyor dediğim gibi. Ben ilk haftanın sebebini buna bağlıyorum ve ilk hafta olmasına bağlıyorum. Onun dışında yani çok bir sebep olduğunu düşünmüyorum.
Bu haftaya galibiyetle başlamış oldunuz. Takıma uyum sağlayabildin mi? Nasıl hissediyorsun TCL'de?
Yani gayet iyi hissediyorum, gayet rahat hissediyorum. Dediğim gibi ilk hafta biraz heyecanlıydım, cidden çok heyecanlıydım. Mesela yapmam gereken şeyleri yapmadığım falan oluyordu. Nasıl diyeyim, böyle face check atmaya korktuğum falan oluyordu cidden. Bu hafta mesela yani tek haftada ona üstümden attığımı düşünüyorum. Bundan sonra oyunumu çok daha rahat oynayabileceğimi düşünüyorum. Zaten takımımızın potansiyelini biliyorum. Neler yapabileceğimizi biliyorum. Kendimizi kimsenin altında görmüyorum. O yüzden kendimize güveniyoruz.
Benim iki tane sorum var. Aral sormayacakmış, onun sorusunu da çalıyorum ben. Bir, Akademi Ligi'nde aslında seni izledik. Çokça Johnny ile de ilk beşimize koyduk seni. Galatasaray Akademi ilk defa senin ve takım arkadaşlarının önderliğinde yarı final yaptılar. Peki Akademi Ligi ile şu an oynadığın lig arasında tabii değerlendirmek için çok kısa bir süre geçti. 3 karşılaşma geçti belki ama ne gibi farklar var?
Ne gibi farklar var? Şöyle diyeyim, akademide bence herkes bir şey denemeye korkuyor. Çünkü herkes çaylak, herkes ya benim gibi herkes. Ya mesela ve import yok genelde. Herkes o yüzden normal solo queue oyuncuları hepimiz gibi. O yüzden kimse bir şey denemeye korkuyor bence. O yüzden çok normal bir oyun dönüyor. Sadece fight'lara dayalı. Kim fight yaparsa o iyi kazanıyor. Fakat TCL'e geçtiğimizde bence TCL'de dönen oyun ya biraz daha makroya bakıyor. Mesela Drake'lerde, mesela akademide neredeyse her Drake'de fight oluyordu. Bunda ne bileyim Drake salıyorsun. Tap'tan Rift'in varsa gidip iki tane kule alıyorsun. Onu bunu yapıyorsun. Çok daha farklı bence. Yani genel olarak makro olarak çok farklı. Akademide mesela istediğin şeyi, mesela oyunda kurduğun planı rakip takımın bozması genelde çok zor oluyor. Çünkü rakip takımda yani onun seni yapabileceğini düşünüyor ama burada herkes opsiyonları düşünüyor bence. Yani dönen oyun makro olarak çok daha farklı bence. Sırf makro var.
Anladım. Bir soru daha soracağım. Hemen kısa bir soru. Erdemir bu takımın sen gelmeden önceki karar vericisiydi. Bunu hepimiz biliyoruz. Sen geldikten sonra bu görev kim tarafından üstlenildi? Yani bir çaylak oyuncuya mı bıraktılar yoksa Spars, belki ben Spars olduğunu düşünüyordum. Kim bu kararları veren isim?
Kararları genel olarak takımca veriyoruz. Yani early game'i ben yönetiyorum genel olarak.
Hı hı.
Early game'de yapılması gereken şeyleri ben söylüyorum. Lane prio'larına, first drake oynayacak mıyız, onu yapacak mıyız falan. Bunlar genellikle jungle'ın yapması gereken şeyler zaten.
Hı hı.
Pathing'e göre yapması gereken şeyler. Genel olarak mid game, late game kararlarını takım olarak veriyoruz. Bunun üstüne de çok çalışıyoruz geçen haftaki performansımızdan sonra. Yani öyle diyeyim. Ya shot call olarak çok sıkıntı çektiğimizi düşünmüyorum ben ama sadece ilk haftanın heyecanını veriyorum.
Teşekkürler.
Bundan sonraki izleyeceğiniz oyun bence çok farklı olacak. Takımımızın potansiyelini biliyorum, öyle diyeyim.
Pekala Rames. Sana vakit ayırdığın için çok teşekkür ediyoruz. İlk galibiyetinizden ötürü tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.